Libya'dan acı haber geldi. Hava pilot Albay İsmail Haldun Maden kalp krizi sonucu şehit oldu. Açıklamayı Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Libya'da görev yapmakta olan hava pilot Albay İsmail Haldun Maden geçirdiği kalp krizi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Maden yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Libya'da görev yapmakta olan hava pilot Albay İsmail Haldun Maden geçirdiği kalp krizi neticesinde derhal hastaneye sevk edilmiş. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz.
En büyük helal organizasyonu olarak kabul edilen zirve ve fuar, ülkemiz şirketlerinin helal sektöründen daha fazla pay almasına da zemin hazırlayacaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da taziye mesajı yayımladı. Erdoğan, Libya'da görev yaparken geçirdiği kalp krizi sonucu şehit olan hava pilot Albay İsmail Haldun Maden'in ailesine başsağlığı diledi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ise şehit olan hava pilot Albay Maden için taziye dileklerini iletti. Başkan Altun sosyal medya hesabından mesaj yayımladı. Geçirdiği kalp krizi sonucu şehit olan hava pilot Albay İsmail Haldun Maden'e Allah'tan rahmet diliyorum. Şehidimizin ailesine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı. Şehit olan elli üç yaşındaki hava pilot Albay İsmail Haldun Maden'in şehadet haberi İzmir'deki baba evine ulaştı. Yetkililer şehidin Konak ilçesi Güzelyalı mahallesinde yaşayan anne ve babasına şehadet haberini verdi. Acı haberi alan şehidin yakınları gözyaşlarına hakim olamadı. Evin balkonuna Türk bayrağı asıldı, sokağa taziye çadırı kuruldu. Şehidin ağabeyi Aşkın Maden çok üzgün olduklarını söyledi. Şehidin evli ve bir çocuk babası olduğu öğrenildi. Şehidin cenazesi yarın öğle vakti İzmir'de düzenlenecek törenin ardından Kadifekale Hava Şehitliği'ne defnedilecek.